Herkese merhabalar. Spor Severler T V kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Bugün gündemin konusu milli takım. Evet, milli takım daha önceden yendiği Hollanda'ya farklı yendi. altı bir gibi bir sonuçta gerçekten anlaşılması mümkün olmayan bir durum var. üç maç oynadı. üç maçta bir beraberlik, bir galibiyet, bir de farklı mağlubiyet aldı. Avrupa Şampiyonası'nda yaşadığımız olayların aynısını yaşamaya devam ediyoruz. Henüz kendisine, kendine gelemedi milli takım. İstediğimiz seviyede değil. Aslında bunu başaramayacak seviyede de değil ama bunu da anlamak zaten mümkün değil. Bir istikrar yok. İstikrar olmadığı için de daha önceki senelerde olduğu gibi yine aynı şeyleri yaşamaya devam ediyoruz. Ne yazık ki e, Türkiye'de e, bu genelde bir istikrar yok da milli takımda da zaten istikrar yok. Tabii şimdi bayan voleybolcuları saymamazsak tabii onlar bir istikrar yakaladılar. Çok da başarılı gidiyorlar ama futbol milli takımı gerçekten çok iyi bir kadro olmasına rağmen bir türlü istediğimiz seviyeye ulaşamıyor. İstediğimiz seviyeye neden ulaşamıyor? İşte ona bakmak gerekiyor ama bunu da ne yazık ki tabii yapması gereken e, öncelikle Şenol Güneş milli takım teknik direktörü olarak ve yardımcılarının bu konuyu el atması, e, bu futbolcuların da bir derdi varsa onların da çözülmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bir yerde bir sorun var yani. Aynı İtalya milli takım karşısında evet orada bir sıfır yendik ama burada da farklı yendik. Adamlar evre çevre bizi yendiler durumunu gösteriyor yani. Hani futbol anlamına bir şeyimiz pek yoktu. iki üç atak vardı. Hadi beş diyelim ama genelde yüzde altmış yediye yüzde otuz üç zaten bu şey değerini de gösteriyor. Artı Uğurcan'ın kurtardığı gollük pozisyonları da düşündüğümüz zaman e, bundan daha kötü de olabilirdi. Ama yine de tabii şöyle söyleyeyim, bu bitti diye her şey bitti değil, bitmez. Evet, Türkiye buradan çıkabilir mi? Çıkabilir ama öndeki rakipleri yani Hollanda ve Norveç'i yenerek çıkabilir. Tabii alttakilere de puan vermemesi gerekiyor ama ne yazık ki Türkiye'nin böyle bir özelliği var. Acı gerçeğimiz bu. Hiç umulmadık takımı yeniyor, ummadığınız yani ne bileyim favori olan takımı yenebiliyor. E, favori olmayan takımlara da yenilebiliyor, takılabiliyor. Daha önceki senelerde gördüğümüz şeylerin aynısı bu senede ne yazık ki yaşanıyor. İstemediğimiz sonuçlar elde ediyoruz. E, bu da istemediğimiz bir sonuçtu. Türkiye yine üçüncü sırada on bir puanı var. E, öndekilerin kaybetmesiyle e, zaten en iyi ikinciler on tane en iyi ikinciden bir de alt e, Dünya Kupası elemelerinden yani playoff'a gelecek takımlar ve onlarla beraber on iki takım olacak ve e, en iyi ikincilerle bunların playoff'unun sonunda üç takım Dünya Kupası'na gidecek. Fakat bu şöyle söyleyeyim, kalan dört maçta ne yapabilir onu bilemeyiz. İşte Norveç'in mesela kalan dört maçı kazanması gerekiyor ki Türkiye e, şeye gidebilsin. E şimdi Hollanda veya Norveç alttaki takımlar hemen hepsini yenebilme kapasitesine sahip ama bizim takımda bunu bunu göz göremiyoruz yani istediğimiz sonucu elde edemiyoruz. Tam evet her şey düzene girdi diyorsunuz. Bakıyorsunuz işte Karadağ'a takılması veyahut da tabii burada onu suçlamak bunu suçlamak değildir. Bir takım kaybediyorsa takımın komplesi suçludur. Yoksa bir kişinin hatasını başkalarının hani bir Yani bir takımın yenilmesini bir kişiye yüklemek yanlış bence. Bu o zaman takım oyunu olmaktan çıkar. Takım oyunu olmasını istiyorsanız takımın hepsinin birden hareket etmesi lazım. Ee, galibiyette de mağlubiyette de herkesin bu işi üstlenmesi gerekiyor. Sadece bir kaleciye veya bir ne bileyim forvete yıkmak da yanlış bir şey. Orta sahaya yıkmak da yanlış bir şey. Takımın hepsi iyi oynarsa zaten takım iyi oynamış olur ve kazanmış olur. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Evet, Türkiye üç maç yaptı. üç maçta dört puan aldı. <clears throat> Tabii rakiplerin puan alması Türkiye'yi şeye telaşa sokuyor. O da ayrı bir konu milli takımı. Bunun için yoksa sorun yok. Daha önceden işte Norveç'i de Hollanda'yı da yenmişti. E yenebiliyorsun daha önceden. Yapmadın mı? Yaptın. E şimdi gene yapabilirsin. O zaman bir yerde bir şey var. Ya havaya giriyorsun ya da bir şey var yani. Bunun çözülmesi gerekiyor yani. Bu psikolojik terapi mi uygulayacaklar? Ne yapacaklarsa yapmaları gerekiyor. Bu, e, buradaki futbolcuların çoğu zaten yurt dışında oynuyorlar. Takımlarında da çok başarılılar. Fakat burada ne yazık ki bu olmuyor. Demek ki helva yapmayı beceremiyoruz yani. Un var, şeker var ama helva olması e, olma ihtimali yok. E, Şenol Güneş'te daha önce dünya üçüncülüğü olayı var. E, bunları başarabilmiş bir. E, başardıysa bunu da başarabilir ama bir tek sorun var. E, yaşlandı veyahut da yardımcılarına iş, yani bir yerde bir sorun var yani. Bu sorunun çözülmesi gerekiyor. Sorunu çözmediğiniz zaman başarı da gelmeyecek. Bunu da herkesin idrak etmesi gerekiyor. Oturup e, yeniden bir planlama yapılması lazım. Neyse eksik onun çözülmesi gerekiyor. E, kalan dört maçı kazandığımız zaman, rakipler de kaybettiği zaman Dünya Kupası'na gitmeme ihtimali yok. Ama e, diyorum ya, işi ciddiye almamız lazım. İşi ciddiye almadığınız sürece bu sorunlar hep yaşanacak. E, onun için her maçı final gibi düşünmek gerekiyor. Ona, o nedenle zaten kaybettiğimiz nokta o bence. Biz her maçı final gibi görmemiz lazım. Ne bileyim, herkesin de aynı kapasiteye sahip. Ha, hasta mı var? Evet, oynatma o zaman. Yani sakat mı var? Oynatmaman lazım. Ona göre hareket etmen lazım. Ve bu milli takımın da milli takım olduğunu bir kez idrak ederek hareket etmek gerekiyor. Bunu idrak etmeseniz başarı da gelmeyecek yani. Bunu yani gelir gel, gelir de gelip geçici olur. O da bir işe yaramaz. İşte yıllar, yıllardan beri değişmeyen kaderimizi değiştirmemiz gerekiyor. Artık bir istikrar yakalamamız lazım. Bizim mesela bir ilk sekiz, ilk on altı gibi takımlar arasında sürekli yer almamız gerekiyor ki bu bir istikrarın sonucu olur. O zaman da başarılı oluruz diye düşünüyorum. Evet, maçları değerlendiren Türkiye Karadağ ile iki iki berabere kaldı. Son doksan dokuz ve otuzuncu dakikalarda Cengiz Ünder ve Yusuf Yazıcı ile öne geçti. Öne geçtiği maçta iki sıfır öne geçtiği maçta kırkıncı dakikada adam golü attı ve iki bir yaptı. Radanovic de doksan artı yedide yani eskaza bir gol, işte yani serbest atış. E buna dikkat etmek lazım. Kalecinin dediklerini de diğer futbolcuların yapması gerekiyor ama yapmadılar. E bir, ne oldu? üç puandan olduk yani göz göre göre. O üç puan olmuş olsa şimdi biz de kafadaydık yani.
E, otomatikman iki puanımız daha olacaktı. on üç puana sahip olarak e, bu yenilgi olsa bile sorun olmayacaktı. E, Cebeli Tarık maçında evet kaçırılan penaltı var. E, Halil Dervişoğlu'nun elli dördüncü dakikada attığı golle bir sıfır öne geçtik. Hakan Çalhanoğlu altmış beşte durumu iki sıfır yaptı. Kenan Karaman seksen beşte seksen üçüncü dakikada üç sıfır yaparak e, üç puanı aldık. Çok güzel oldu. Mesela bunun böyle devam etmesi lazım. Karadağ'da böyle yapmamız lazımdı ama ne yazık ki onu yapamadık. Evet, Hollanda maçına geldik. Hollanda'yı daha önceden yenmiştik. Ona güvenerek belki çıktık. Belki de kaybettiğimiz nokta orası. Kendimize fazla güvenmememiz gerekiyor. Her an her şey olabileceğini göz ardı etmemek gerekiyor. Futbol oynuyorsunuz. doksan dakika, yani son doksan dakika artı uzatmalar, hakem düdüğü çalana kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Konsantrasyonu kaybettiğiniz anda her spor branşında olduğu gibi futbolda da bunun cezasını keserler. Kesiyorlar da. Biz nasıl kesiyorsak onlara, onlar da bize kestiler. Bunlardan ders çıkarmamız gerekiyor. Evet, hezimet mi? Hezimet. Olmaması gereken bir şeydi. Daha farklı da olabilirdi. Gene buna da e, sevinmemiz mi gerekiyor diye düşünüyorum ama böyle olmamalıydı. Tabii e, bundan bir ders çıkararak yolumuza devam etmemiz gerekiyor. Moralleri bozmadan daha iyiye gitmek için daha çok çalışmak gerekiyor. Daha çok çalışırsanız da başarırsınız yani. Biz size güveniyoruz. Bunu daha önceden yaptın, bunu da yapabilirsin. E, Avrupa Şampiyonası'na güvendik. Onun ait bir video yaptım. Beni mahvettiniz yani. Onu da söylüyorum. Çünkü ben, yani yaptığınız maçlara bakıyoruz. Size güveniyoruz. E, ama bakıyorsunuz üç maç sonra çok farklı bir tablo çiziyorsunuz. Bu tabloların sayesinde de biz böyle yani ne bileyim görünen görüntüye bakarak yorum yapıyoruz. Fakat ne yazık ki bunu da e, ne bileyim bizi yalancı duruma düşürüyorsunuz yani. Yani çözemiyorum ben bunu. Yani halbuki sizin sergilediğiniz performansa göre biz de değerlendirme yapıyoruz. O yaptığımız değerlendirmeye bakıyoruz. E şimdi hayal kırıklığı yarattığınız zaman biz nasıl, ne yapacağız? Yani biz de bilemiyoruz ki, işte bir tahmin yürütmek de artık zor oldu. Artık es kaza mı diyeceğiz? Yani ne olacak bilmiyorum. İşte Hollanda maçı. Klassen'de dakika bir, gol bir. Evet, zaten bütün alt üstü oldu her şey. E, Depay'ın günüydü. Depay üç tane hat-trick, yani hat-trick yaptı. on altıda, otuz sekizde ve otuz, elli dördüncü dakikalarda durumu dört sıfıra getirdi. Biri de penaltılarında. Çağlar Söyüncü'nün de oyundan atılması kırk dördüncü dakikada her şeyi değiştirdi. Evet, ondan sonra da zaten on kişi kalmaz. Zaten rakip güçlü. Bir de on kişi kaldığınız zaman yani ne yapabilirsiniz? Evet, eskaza bir şey çıkacak. Artık golleri daha fazla yememeye bakmak istiyorduk ama Til bu kez devreye girdi. beş sıfır yaptı. Malen'la da altı sıfır oldu. Daha sonra e, maç bitmek üzereyken de e, Cengiz Ünder şeref sayımızı attı. altı bir mağlup olduk ne yazık ki.
Evet, kötü bir durum ama kötü dibe vurmadan yükselemezsiniz. Onun için de bu bize bir ders olsun diyelim. Diğer maçlarda inşallah hani daha başarılı olursunuz. Bekliyoruz. Ee, yapabileceğiniz bir şey. Daha önceden yaptığınız bir şeyi yine tekrarlayabilirsiniz. Ama tek istediğimiz tam konsantre. Yani bunu yaptığınız zaman bir de doksan dakikada her şeyinizi vermeniz gerekiyor. Bunu vermediğiniz sürece hangi maça çıkarsanız çıkın, eğer dalga geçerseniz cezayı ağır keserler. Bunu mutlaka ve mutlaka ilke edinmek gerekiyor. Bunu ilke edinmediğiniz takdirde de böyle sonuçları görmeye mecbur kalacağız. Ne yazık ki gördüğümüz o. Bizim tavsiyemiz bu. Tabii ki siz işi daha iyi biliyorsunuz ama vallahi sistem sistem kalmadı. Her yer dar, darmadağın oldu yani. Onun için oturup yeniden bir e, kurgu plan yapıp e, bunu düzeltmemiz gerekiyor. Onun için de iş size kaldı yani. Yapmanız gerekeni yapmanız gerekiyor. Tabii başarılar diliyoruz. İnşallah dört maç kazanırsanız yani diye düşünüyoruz. Ama çalışmadan hiçbir şey olmuyor. Mutlaka ve mutlaka dersinize iyi çalışmanız lazım. Çalışırsanız yenemeyeceğiniz takım yoktur. Çünkü sizi yeniyorlarsa siz de onları yenebilirsiniz. İlke edinmeniz gerekiyor. Mazeretler de başarıya engel değildir. Onun için oturup dersinize iyi çalışmanız lazım. Tek istediğimiz de bu. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.